Welcome to welcome yo diyor. Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videodayız. Videodayız. Şu anda bir videodasınız. Videoya geçelim. Robot abi bana saldırma lütfen. Sana neden saldırmayayım ki? O güzel dalgalarını birazcık yemek isterim. Ne? İşte böyle. Bang. Oha, buz gezegeni nasıl bir gezegenmiş ya. Burada ağaçlar var. Ha, o ne lan? Bilinmeyen kişi tespit edildi. Dondurma için bir sebep, dondurmam için seni bir sebep söyle. Çünkü beni donduramazsın. Giysim var. Bok giysim var. Ha, kafam açıldı. Tehdit donduruldu. Merkez bilgi com.tr bölgesinde bir sözlük.